Var. Biraz rolünüzden bahseder misiniz bize?
E, tabii e, bu oyundaki meşhur aşk iksirinin satıcısıyım ben. Bir çeşit e, şarlatan doktor, satıcı, e, kasabadan kasabaya gezen o eski Amerikan filmlerinde olan vardır ya, her derde ila, deva ilaçlar satıyorum.
Satıcısı. Hı hı. Her derde deva ilaçlarım var. <laughs>
İşte kelliye iyi geliyor, e, diyabete iyi geliyor, oraya buraya her şeye.
Hı hı. Ağrısızlara iyi geliyor, güzelleştiriyor.
Her şeye iyi geliyor ve tabii saf e, ve temiz köylü gencimiz Nemorino, e, aşık olduğu köyün kızına e, açılamıyor.
Hı hı.
Bu vesileyle bir aşk iksiri istiyor.
Evet.
E, ve aşk iksiri e, satıyorum diye kendisine bir, bir şişe şarap satıyorum ve e, gönderiyorum.
Diyorsunuz ki yirmi dört saat sonra etkileyecek. Çünkü kaçacaksınız o arada, doğru mu?
Etkileyecek, evet. Evet, çünkü o esnada kaçacağım.
<laughs>
Doğru, bravo.
Evet.
Budur.
Budur, bu kadar. Peki biraz sizden söz edelim. Ee, geçmişte neler yaptınız?
Ee,
Birazcık anlatın bize kendinizi.
yaklaşık on yedi sezondur İstanbul Devlet Operası'nın solistiyim. Ee, pek çok oyunlarda rol aldım.
Hı hı.
Rigoletto gibi, La Traviata gibi, e, Belisario gibi, Prens Igor gibi büyük eserlerde de rol aldım.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, şu son birkaç yıldır aynı zamanda e, koro şefliği deneyimim de oluyor.
Çok güzel.
E, şeyin, operanın e, koro şefliğini de yürütmekteyim bir taraftan.
Hı hı.
E, iki bin sekizden bu yana çeşitli eserlerde.
Çok yönlü bir insansınız.
Bir taraftan da hem e, Haliç Üniversitesi'nde hem de Mimar Sinan Üniversitesi'nde Devlet Konservatuvarı'nda öğretim görevlisiyim şan.
Aa.